Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber iki tane ayrı teklif alacağım. Ben kredi kartını göstermemek için birincisini aldım. 12 tane mega kutu var. 200 gems verdi. 5500 altın verecek. Hadi ilk mega kutumuzu açalım. 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Niye o kadar çok? Heh, 6. Ya sahte kök çıktı. 5. Ya aga be. Hadi ya. Ya hadi sene. Arkadaşlar çıkmıyor, sinirlerim bozuldu. 6. Aga ama istediğim bir gücüydü. Arkadaşlar bitti ya. Nita çıktı. De böyle. Şimdi 15 mega kutu alacağız. Hadi bakalım. İnşallah karakter çıkar diyeceğim de bir oranıma bakmak istiyorum çünkü çok kötü hissediyorum şu anda. Bu efsanevi artmış biraz. Biliyorsa. O zaman ben alayım arkadaşlar. Sonra ben yine videoyu devam ettiririm. Hadi bakalım. Arkadaşlar tam 15 tane mega kutu var. Hadi bakalım bastım. 5. Ya ama çık ya. 6. Yes! Sandy ya! Sandy ya! Evet ya! Sandy! Bu kadar ya! Sandy! Yes! Bu kadar basit ya! En sonunda ya! Sandy ya! Karakter ya! Sandy abi! 6. Hadi be. 6. Hadi. Tam istediğim bir şeydi. Şu anda arkadaşlar Sandy çıktı ama Amber çıksaydı daha mutlu olurdum. Oha 7 yazdı. Abi 7 ne? Tamam. Abi bu video efsane Byron'da çıktı, yemin ederim kafayı yiyeceğim. Oh my god. Oh my god. Şu anda kafayı yiyorum. Abi çok iyi bir gün. Uf. Şu anda istediğin her şeyi ver, umurumda bile değil. Abi. <laughs> Sandy ve Byron arkadaşlar 6. Tamam okey, patlayıcı. Bence bu son mega kutuydu. Yok. 5.
Arkadaşlar şu anda 43 tane karakterim yok. Var, sadece Amber yok. Yemin ederim şu anda çok mutluyum. Byron çıktı. Sandy çıktı. Abi daha yani çok teşekkür ediyorum ya Supercell. Yani abi şaka gibi ya. Şu anda arkadaşlar bu hesap yakıyor. Ne? Aa, bu yeni yıldız gücü değil mi? Ay, yıldız gücü değil. Abi ya gitti Sandy verdi. Çok istiyordum ya. Ama Amber çıksaydı arkadaşlar daha çok mutlu olacaktım. Çünkü en çok istediğim karakter Amber'dı. Ama Sandy'yi de çıkardık. Allah'ıma şükürler olsun. Oha, efsanevi artık zar zor çıkacak. Ne yaparız artık bilmiyorum. Arkadaşlar belki bu videonun uğruna belki 8 bit, virüs 8 bit alırım bilmiyorum, belki alırım. Abi çok iyi video oldu. Sandy ya. Evet ya, işte bu kadar ya. Şunu şöyle Sandy yapalım. <laughs> Nerede Sandy? İşte bu kadar ya abi. Şimdi rafı da birazcık yükseltelim çünkü artık bıktım, millet bana bir dalıyor, ölüyorum. Oo, 600 de rafım oldu abi, çok mutluyum. Arkadaşlar bu video çok iyi bir video oldu. Yani bence yani <laughs> abi konuşamıyorum ya. Bence ödediğimiz paraya bence değer çünkü abi iki tane karakter, biri efsanevi diğeri gizemli, bence çok iyi değiyor ya. Yani hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım böyle. <laughs> Abi çok iyi ya. Arkadaşlar bu video uğruna ben bir 7 like beklerim ya. 7 like niye 7 like derseniz kendi numaram 7'dir. Abi şu an cidden çok mutluyum. Sandy kötü karakter de değil. Bir zamanlarda çok istiyordum. Sonra Amber gelince dedim ki bana Amber çıksın. Ama nasip buymuş yani. <laughs> Byron'u istiyordum. Her karakteri istiyordum bildiğin arkadaşlar. Hatta videomuzu biliyorsunuz, Byron'u belki alırım demiştim. Almama gerek kalmadı. Bu videoda çıkardık. Yani bize helal olsun. Yani helal olsun demeyelim de işte bedava. <laughs> Ama gördünüz ben birazcık üzüldüm. Tüm karakterler çıksaydı yani abi çok iyi olurdu. İşte Sandy'nin sevdiği yanı ya. Oha oha. Oğlum kaç tane jetonumuz var? Cidden şu anda kaç tane jetonumuz var çok merak ediyorum. Ya, Oha. Oha. Harbi oha. Tabii o kadar çok hızlı kutu açarsak abi hemen çıkar yani. Abi Byron ya. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok şu anda. Ne yani Byron'la sen, ben başka bir şey demiyorum ya. Cidden başka bir şey demiyorum. Ama Amber çıksaydı çok sevinirdim. Arkadaşlar Mortales de biliyor. Mortales bu videoya konuk olsaydı, Amber çıksaydı var ya, o da böyle belki coşardı ya. O da benim ne kadar çok Amber istediğimi biliyor. Kanka sen öldün bence. Oha ölmedi. Nasıl öldün artık? <laughs> Boy. Boy. Arkadaşlar bu videonun uğruna cidden 7 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Abi. Benim atmama niye gerek var ki o kadar çok? Zaten şey veriyor, hasar bayağı bir veriyor abi. SŞ, MŞ falan filan atla arkadaşımız evet. Kardeşim ne yapıyorsun? Sen kimin oldun az önce? Ha, sen noob oynuyor onlardansın. Abi çok mutluyum. Yani arkadaşlar hiç beklemiyordum. Ciddiyim, hiç beklemiyordum. Hatta ben kulübe yazayım. Siz ne yoksunuz? Sadece <laughs> niye küfür olarak saydı bilmiyorum. Abi ben şu anda çok mutluyum. Arkadaşlar bilmiyorum, belki düşünsenize şimdi bu elmaslarla gidiyorum, kutu açıyorum ve gidiyor Amber'ı veriyor. Şaka yapıyorum, tabii ki de çıkmayacağını herkes biliyor değil mi? Bilmeyen var mı? Aga bu video yaktı ya yani. Ben diyordum ki sen de çıksın. Yani sen de çıkacağını biliyordum ben zaten. Yani emindim. Byron da çıkacaktı, ondan da eminim çünkü yüksekti bayağı bir. Yani ama Amber'ın çıkacağından pek emin değilim ama Amber çıkacağından belki biraz gururluydum. Hatta videonun başında kendime demiştim ki yani aslında abi kesinlikle karakter çıkmayacak, ben eminim. Yani aksesuar falan çıkar çok fazla benim o oranlarım. Kesinlikle öyle şeyler çıkar dedim. Alakası yok abi, direkt karakter. Yani yıldız gücü.
Abi git buradan. Ha, siz noob oynayanlardasınız, doğru ya. Bana ultini atmazsın değil mi? Otomatik. Evet, atmazsın. Abi bu kadar da noob oynamazsınız ama ya. Tamam okey, oyuna daha yeni başlamışsın. Veletsin. Anlıyorum. Ama bu kadar çok noob oynamazsın be kanka. Çok iyi karakter. Oğlum. Dermişim. Arkadaşlar ne kadar çok mutlu olduğumu hiç bilemezsiniz. Yemin ederim hiç bilemezsiniz. Ay. <laughs> Şu anda elim ayağım titriyor. Neredesin? Ama tabii ki de veletler gibi demeyeceğim. Montaj Stars al bir iki tane karakter çıkarttım diye bir video başlığı koymayacağım. Abi. Hala çok şaşkınım ama. Siz de bekleyen var mıydı karakter? Ben soruyorum şu anda. Karakter bekleyen var mıydı? Niye arada bir böyle ileriye kafasını atırken böyle patak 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 oluyor? Aga gel, hatta ben senin dibine gireyim, öyle ateş etmeye başlayacağım. Acaba adam nerede? Vur. Vur, ateş et. Aga. 40. Ya. Kutu mu? Aynen kutu. Açalım bari. Çıkmayacağını biliyordum. Şimdi neleri yükseltmemiz gerek? Kanka seni yükselteceğim. Onu biliyorum. Bir saniye. Kaç altınım var benim? Oha. Şu anda benim bayağı bir altınım var. Ama bunu daha yeni fark ediyorum. Bir şey bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Saf gümüş şu an. Saf gümüş Jessie'yi ben alabiliyorum şu anda. What? Şaka gibi. Ciddi ciddi alıyorum. Ya istesem alırım. Ama almayacağım çünkü kötü bir kostüm. Yani daha iyi karakterlere gelebilir. Mesela Mortis, ben Mortis'e gelse direkt alırım. Yani aslında altın için de biriktirebiliriz. Kanka acıdım sana ama artık öleceksin. Zaten eksi yemiyoruz. Acımamın gerek yok. Git kardeş, ne yapıyorsun? Sen bu oynayanlardan değilsin ancak. Bunu biliyorum. Çünkü 4000 kupasın. Ben bana göre noobsun. Çünkü ben 10.000 kupa altındaki veletleri pek sevmem. Oyunu oynuyorsa.
Yani mesela abi ben 18.000 kupalık bir insanım abi. Ama tabii 10.000 kupanın altındaki veletlere sevmem dememe bakmayın. Çok iyi kankilerim var. Onlarla her zaman oynuyorum. Bazen yani kupaları düşük olabiliyor. Ama iyi oynuyor. İyi oyuncular. İki tane ulti aynı anda atabiliyor muyum? Oha, atabiliyorum. Oğlum çok iyi. Kanka selam. Abi alırsın beni. Aslında alamazsın. Doğru, ben 9 yüküm. Tabii ki de her zamanki gibi bir numarayız. Arkadaşlar bu video kesin siz izlemeyi sakın unutmayın. Çok efsane video. Oğlum çok iyi ya. 19.000, 20.000, 21.000, 23.000 falan var. Arkadaşlar ben bir tane video çekmiştim. Tam yani o video silinmiş. Şarjım bitti. Videoyu kapatamadım. Arkadaşlar Raf'la beraber 15 maç bitirdik. Ardından ben dedim ki 15 maç boyunca ben tekrar oyunda vermiştim. Sonra dedim ki 20 oyunda tekrar oyuna vereyim de bir rekor kırayım dedim. Arkadaşlar yaptım onu. Ancak şarj bitti. Sinirlendim. Dedim ki hayır. Hayır. Abi çok iyi.
Reptiles are growing restless.
Çok iyi ya. Ben kime bakmıştım kanka? Bana mı? Bana uğradıysan gel bir doktora bak. O doktor da benim bu arada. Öyle sana hava atayım falan dedim. Oğlum korktum. Aaaa! Den. <laughs> Aga be, ben onu kendime can olarak açacaktım. <laughs> Ya bugün daha yeni bakıyordum böyle sen ben bu falan. Bayramda da bakıyordum. Kanka ne yapıyorsun orada? Yani ben seni öldürene kadar orada bekledim. Lütfen bana vurma. Aslında vurabilirsin, sıkıntı değil. Yani. O direkt kendine doğru ateş ettirebiliyor muyum? Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Çok olay oldu. Aga be. Şu anda Amber olanları aslında kıskanıyorum. Çünkü efsanevi Amber istiyorum. Amber de çıksaydı ben çok mutlu olurdum. Çünkü bana 44'te 43 karakterim var. Eksik olan şey en çok istediğim karakter Amber. Şimdi son karakter olduğundan dolayı daha çok istemeye başladım. O yüzden üzücü. Şimdi sadece kutu açma şeyi olmayacak. Çünkü karakter çıktı, onların hepsini oynayacağız. Daha sen de oynayacağız. Bu video bir 20 dakika belki olur. Ama çok iyi video yani.
Ben iyi ki demişim bunun videosunu çekeyim bari açarken karakter çıkar belki. Oğlum siz niye bana sıkıyorsunuz? Ben üzülüyorum. Yani. Hem sinirleniyorum hem de üzülüyorum. İşte ya bu kadar ya.
The sweet taste of victory.
Kanka gel buraya.
I shall
Ben gidiyorum. I am golden. We are the kings. Sonra benim hile karakterim var. Byron arkadaşlar hile karakter. Çünkü hem arkadaşlarına can verebiliyor hem kendine can verebiliyor. Hem bildiğin zehir atarken deli gibi atıyor. Kanka sen ne yapıyorsun? O ne güzel oldu. Ya gel ultimi de sana atacağım. Hatta seni dibinden öldüreceğim. Gel zıpla bana. Yine ultimi alacağım. Ya da dur, ultimi boşuna attım. Adam ol. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Tam 4 rütbe Byron. Çok hızlı oldu. Gelin bir çift hesaplaşmada da oynayalım. Bir veletle bakalım oynayalım. Ona bir can verelim falan. Carl abimiz geldi. Selam Carl abi.
Extract.
Ben sana yardım edeyim ya. Ayıp olur. Gel şu takımı ben alayım. Takımı alalım derdim de adamlar noob olduğundan dolayı anlamıyorlar. Hem duymuyorlar ayrıca. Oğlum bizim adam da noob doğrusu. Ölüyor doğru. Oğlum ben bizim adama hiç can veremedim. Neden ne yapıyorsunuz? Kanka sen ne yapıyorsun acaba bana? Sen bana ne yapıyorsun? Oğlum bu adam iyi oynayanlardan bir velet. Tamam mı? Dur böylesine ateş edersem kime gidiyor? Kankime gidiyor değil mi? Oğlum kankime can veriyorum lan. Ultini at. Oha. Tamam neyse canımı bastım. Aa doğru ya, bunda artı 9 geliyor.
Oil extract.
Ya bilmiyorum arkadaşlar, belki bir de 8 biti alırım. Hiçbir fikrim yok. Belki uzay boğası büyük sanmıyorum ama.
Bakın şimdi basacağım ve alacağım. Basıyorum, niye alamıyorum? Evet, alınmadığından dolayı almayacağım. Şöyle yaptım, tabii ki de alınıyor. Sadece elimi sürüklediğimden dolayı oluyor. Ya daha sen değil oynayacağız. Video 21 dakika oldu. 21 hatta 22. Kanka sen cinsin, kesinlikle oynamayı biliyorsundur diye düşünüyorum. İnşallah. Tabii ki de inşallah. Oğlum ne yapıyorsun? Eldirim de zeki çıktı arkadaş. Oradan aslında uzaktan vurmaz olarak da. Kanka sen ölürsün. 8. Ben niye ona daldım? Hayır. Neyse kupa düşmedim. Artı 4. Şaka gibi. Neyse o zaman ben hemen kendime... Arkadaşlar var ya, iyi ki çıktı çünkü bu karakterlerle beraber kendimi direkt 19.000 yaparım ben. Güveniyorum yani. Çünkü yeni çıkan karakterleri ben kolay kasarım. Herkes kolay kasar. Ama ben daha kolay kasarım. Mesela arkadaşlar ben neydi? Edgar geldiğinde direkt sıralamalara girmiştim. Neden? Çünkü geldiği gibi 20 rütbe yaptım. Geldiği gün yapmıştım. Geldiği gün direkt aldım abi. Sonra direkt aldım onu. Kanka sen pro mu sanıyorsun kendini? Herkes aldığın için kendini pro mu sanıyorsun? Abi kim ya? Sen şaka gibi. Önüne gelene koyuyoruz. Çünkü herkes önümüzde. Abi niye herkes AFK gibi davranıyor ya? AFK, veletler. Çok saçma bir konuşuydu. Dur ultimi açacağım. Çok eğlenceli burada gezmek. Wii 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 wii. Hadi gel gidelim. Neredesiniz? Küçük veletler. Ağlamayın gençler. Ha buldum oğlum. Adam AFK'mış, niye alsın ki? Onu ben öldüreceğim. Ha. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Onu ben alacağım. Ulan. Onu ben alacaktım. Oo, böyle okey verince böyle veriyormuş. Gülümsüyormuş. Bilmiyorum. Hiç sen değil oynamadım. Ya birisi. Yeah, Raf geldi. Arkadaşlar beni kıskananlar yoruma beni etiketlesin. He.
Böyle ne yapıyorsun ya? Seni dibinden alırım. Ya da yanlış söyledim, alamam. Dayana git buradan. Sen zeki bir adama benziyorsun. Ya da benzemiyorsun. Bazı veletler var böyle şey, böyle kaybedince sinirlenip diyorlar ki ben basıyorum olmuyor. İşte sinirini çıkartamıyorlar. Sonra öyle oluyor. Oğlum sen ne yapıyorsun yani? Onu öldürdün diye kendini pro mu? Aa kankim gelsin de. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ben boss olacağım. Ulan. Ya ben olacaktım. İt. İt. İt oğlum. Al onu bari. Bak sen ulti dolduracaksın, gideceksin onu atacaksın bana, ben onu alacağım. Ben onu almadan bu oyundan gitmiyorum. Ben bir tane bile sıkmayacağım, haberin olsun. Ulti dolduracaksın bir kere. At lan onu. Ha iki öldün ha. Ha. Gel lan buraya. Abi ne yapıyorsun Allah rızası? Sen bari yani bari giderdin denizden benden kaçardın. Allah'ım bu IQ'suzlar. 56 D D D 43 48 seviye. A 3 seviye. Oğlum rafım alt. Ben seni çıkarmadım mı? Yazıklar olsun mu? Vermişim zaten, çıkarmayacağım hepsini. Birazcık altınımı atsın da haşim. Şimdi bakalım şöyle şöyle falan filan. Görevler falan filan. Görevlerde gelin şunu yapalım biraz. Çılgın. Zor. Ben yapamıyorum bunu ya. İnşallah bu sefer yaparız. Yanımıza hangi veletler geliyor? Oo, Nani Sprout mu veletleri? Berat Ali Nani ile Sprout'u hep karıştırıyor. Nani çıkartıyor, Sprout Nani. Abi ne yapıyorsun ya? Siz görünmez olduğumuzda bug'da kalıyor bunlar değil mi? Ha, en kötü şey de oluyor. O iş. Ya, bu karakterde sevdiğim şey birisini ateş ettiğinde diğer yöne doğru da gidiyor. Sen oyna. Ve forever diyor. For for. Var var. Evet. Ama değil mi Allah rızası için. Oğlum var ya biz görünmez olduğumuzda sizin işiniz bitecek. Ağlayacaksınız. Ne oldu? Geliyor lan. Geliyor oğlum. Kaç. Görüyor musun? Görmemiş yeri. Ama Leon'da öyle oluyor abi. Bug'da kalıyorlar. Ben Leon'da denemiştim.
Niye ya? Aga hayır hayır. Oğlum 64 can ya. Sonundaki kötü şey. Mesafe iğrenç. Oğlum tek devam ben miyim ya? Nani abi öleceğim. Nani abi bir <laughs> abi çok iyi koşuyor adam ya. Ne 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 ne. Abi burada ne yapıyorsun ya? Robot alıyorsun ya. Oğlum gidip niye şu robottan kaçarsınız? Allah'ım kaçın şundan. Kaçın lan. Allah'ım. Bir afet.
Chance to dream.
Allah'ım kaç. <laughs> Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya kaybedeceğiz. Ya şarkı uydurdum kendi kafamdan. Aga ne yapıyorsunuz ya? Ben kendimi kurtarıyorum hadi be. Nereye gidiyorlar bunlar? Okey görmüyorlar demiştim ya bug'da oluyorlar diye. Hadi be artık görüyorlar. Şu anda da bak bak. Abi! Keşke yapmasaydım ya. Aslında yapabilirim ya. Çünkü bunlar doğru. Aga ne yapıyoruz? Küçükler gelirse sıkıntı oluyor. Küçükler sıkıntı. Ha. İkisi de doğdu. Bir tane çocuk adamları öldü. Ben kaçıyorum abi. Niye ölüyorsunuz abi 2 saat? Ben kaçmaktan başka tamam. Ama Nani doğmuş. O zaman bir şey yapamam. Çünkü Nani her an ölebiliyor. Ölme tamam okey. Sport olduğuna göre sıkıntı yok. Ama çok kötü yerde doğdular ya. Oğlum canım 70 lan. Ve çıldırmasına son 2, 1. Allah belanı. Gel ulan gel. Yusaki. Abi bunda tarar ki bizi. Sizi tararmış, beni taramazmış. Beyler ulti yok. Hayır. Beyler ama oyun iğrenç oynansın. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çok iyi video oldu. Görüşürüz. Bay bay. Ya da durun kendi yüzümü bir göstereyim de. Şu tipe bakın. Yani tipsizliğe. Selam. Ben böyle burada yatıyordum. Böyle kutumu açıyordum. Bir baktım karakter geliyor. Da, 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 da. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.